Herkese merhaba arkadaşlar.
Tekrar yapmanıza gerek.
Bugün sizlerle birlikte ödevlerimizi yapacağız. Günlük yani ödevlerimizi yapmayacağız da gün em, öğlen rutini çekeceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle... Oo, çok acıdı.
Aslında var yanımızda. Şimdi ben öğlenleri ne yaparım? Ödevlerimi yaparım. Şimdi
İlk olarak ödevlerimizi yapıp geliyoruz arkadaşlar. Durdur videoyu, ben durdurdum.
aynen biz ödevlerimizi yapıp geliyoruz.
Tabloda cumartesi günü ev çalışmalarını bitirmiş olan Emir'in.
Bitti. Hı?
Ay çok acıdı. İnanmıyorum.
Şimdi buraya
Buraya. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hemen aşağıdaki tabloda cumartesi günü ev çalışmalarını bitirmiş olan Emir'in pazar günü için hazırladığı günlük program verilmiştir. Programın doğru sıralaması yan, yanındaki kutucuklara yazılmış.
anlamadım.
Saat
Zaten öğlen yemeği. Aa, ne yapacağız? Aslı sen anladın mı? Aslı sen anladın mı?
neye?
Ne yapacağımızı?
otuz ikinci sayfada mı?
Hı.
Hiçbir şey anlamadığım yok. Okumaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum.
Aşağıdaki topluma.
Bu arada bize bakar mısın diye. Baksana bize. Ay psikoya baksana. <laughs>
Ay! Arkadaşlar size de göstereyim.
Çok tatlı.
Aslı göstersene, ben arkadaşlara göstereceğim.
Hayır, nazar değer. <laughs>
Ne var diyorum ve devam ediyorum. Aslı ne ya? Anlamadım burayı ne yapacağımızı. Neyse biz alttakine geçelim bence.
Benim adım Emir. Bugün günlerden... Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Benim adım Emir. Bugün günlerden pazar. Annem ve babamla önce kahvaltı yaptıktan sonra yaptıktan sonra
Ne bak? Sen
diş doktoru yap.
Aslı. Aslı.
Efendim.
Sen alttakine mi geçtin?
Ee, hayır, ben diğerlerini yapmadım. Sadece alttakini yapacağım. Ee, annem önce kahvaltı yaptıktan sonra diş doktoru randevusu.
Önce kahvaltı yaptıktan sonra
He, üstte ne yapacağımızı şimdi anladım.
ne?
Bak ne yapacağız biliyor musun? Üstte bunların ee, nedir?
Heh. Bunları e, sırayla sıralı
Ne? Ne Aslı, anlamadım. Anlamadım Aslı, anlamıyorum.
zaten alttakini yap.
Alttaki ben şeyi bulamadım, ikinciyi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Üç gün sonra elimi yüzümü ne? Aslı ikinciyi bulabildim mi? İkinciyi ben bulamadım. Aslı. Aslı. İkinciyi buldum Aslı. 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 Arkadaşlar biz yapıp geliyoruz.
Buldum.
İkinci, ikinci. İkinci ne?
Elif buldum diyorum.
E ne o zaman?
Diş doktoru randevusuna. İşte diş doktoru randevusu yazacaksın ikinciye. Ben daha. İsteme ben daha.
Diş. Doğru. Giderken spor yaptım. Öğle zamanında öğle zamanında öğle zamanında nokta yiyip pizza yiyip noktada randevusuna gitmiştim.
Randevu.
Ne yiyip olabilir?
Ha, şimdi buldum. Diş doktoru randevusuna değil. Voleybol kursuna giderek spor, spor yapacağız yazıyor ya da ona uygun değil. O yüzden voleybol kursu yazacağız ikinciye.
Doğru. Ee, ne yiyebilir?
Arkadaşlar biz yapıp geliyoruz hemen. Devam edelim.
Elmam
Bence sen de videoyu durdur ki e, biz gelelim.
randevusuna gideceğimi, dişlerimi Üstüne gideceğimi, dişlerimi doktorunda dişlerimi do kontrol eden sonra araçlarımla yapmak yapmak için.
Ö- öğle zamanında öğle yemeği yiyip.
Hayır, öğle zamanında em, elma yedim. Yemek yazacağım. Yemek yaz.
Orada öyle bir şey yazmıyor. Üst. Elif yanlış yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Elif üsttekilere bakarak sıralandıracaksın. O yüzden öğle yemeği yiyip, yiyip yazacağım. Orada öğle yemeği.
Aslı. O zaman bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Sen buraya üçüncüye ne yazdın? Akşam yemeği.
Üçüncüye öğle yemeği yazdım.
Akşam Aslı, akşam o akşam.
Akşam öğle yemeği mi yiyoruz? Akşam akşam yemeği yiyoruz.
Öğle
Bak orada akşam yemeği yazıyor.
yemeği.
Elif sen bilmiyorsun ama anlatamadım bir türlü.
Tamam, anladım.
Yine yemeğinde olmuyor. Sıkışmıyor.
Üç kahvaltı yazıyor. Kahvaltı. Kahvaltı işte. Diş doktor randevusu. Aslı beşinciyi anladın mı? Dördüncü em, kahvaltı diyor.
Elif kopya vermeyeceğim.
Arkadaşlar böyle olmaz ama. Tamam, ben yapıyorum.
Kızım neden videoyu durdurmuyorsun iki saattir?
Unutmuşum, şimdi gördüm.
Sıkılacaklar.
Şimdi gördüm. Evet arkadaşlar, biz şimdi ödevimizi yaptık.
Evet arkadaşlar biz şimdi ödevlerimizi bitirdik.
Ödevimizi yaptık.
Bu arada videoyu başlattın mı sen?
Evet, başlattım. sekiz dakika olmuş.
Neden her, her yerimize bir şey oluyor bizim?
Yine. Bir şey mi oldu bana? Bir şey mi oldu bana?
Bence şöyle yapalım kanka bak. Şimdi bence biz e, öyle...
Aslıcığım sesin gidiyor ama. Aslı sesin gidiyor, yaz. Aslı. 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 Aslı.
Şimdi?
Aslı. Zoom'uma gir, Zoom'uma sesin gidiyor.
Hayır.
Ama Aslı. Ya.
Diyorum ki şimdi geliyor mu?
Evet.
Heh. Şimdi geliyor.
Şimdi ne yapacağız?
O zaman arkadaşlar ne yapalım?
Diyoruz.
Ne?
Parti oldu benim. Seçme üç. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Sağlıklı kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Yorumları kaybetmeyi unutmayın. Bye.
Ve